Bu Kayseri mantısı değil. Kayseri mantısı daha bir küçük küçük olur.
Bizim
Hamuru biraz ince olmuş, güzel olmuş ama Kayseri mantısı asla değil.
yok Kayseri zaten bizim memlekette üçgen kapatıyoruz biz bunu. Bu tarzda yapacağımız zaman da Kayseri deriz. İsim olarak öyle geçiyor.
Yok, Kayseri mantısı böyle değildir.
Efendim?
Kayseri mantısı küçüktür.
Biz üçgen yapıyoruz genelde.
Ama sen sayarken menüyü Kayseri mantısı dedin.
İşte Kayseri, yani bu tarzda kapatmaya Kayseri diyoruz biz kapatma olarak.
Ama çok büyük.
Kapatması benzemiş ama yani küçüklüğü asla Kayseri mantısına
Tabii ki.
Ama şimdi sen Kayseri mantısı deyince hani dedin ya kaşıkla gelecek 40 tane.
benzememiş.
Biz de öyle anladık.
Ama burada şişti biraz.
Mantı yazdırdıysan tamam. Sen bana menüyü bugün sayarken bahçede Kayseri mantısı yapacağım dedin.
Evet.
Ben de o küçük küçük ama sadece mantı olarak yazdıysan ki arkadaşlarım
Mantı yazdı doğru.
Yok mantı diye
teyit ettiler. Tamam o zaman öyle bir şey yok ama lezzetini söyleyelim o zaman.
Ama lezzeti nasıl? Yok mu lezzeti?
Hamur biraz ince olmuş, biraz hamur olmuş. Pişirirken çok haşlamışsın.
Çok haşlanmış.
Evet. Yoğurdu çok özensiz çırpılmış. Hala topak topak önümüze geliyor yoğurtları farkındaysanız. Pırasa sarman fena olmamış, güzel olmuş. Patlıcan salatan tuzsuz.
tuz koydum ama.
Yok, tuzsuz.
Ne oldu Melek Hanım? Neye
Eline emeğine
Ben
koptunuz orada?
sağlık.
cebelleşiyorum burada.
Niye?
Koparacağım diye koparamadım.
Pırasayı mı?
Evet.
Evet, kesilmiyor.
Koparamadım.
Pırasan kesilmiyor.
Kesin.
Dağıldı bak.
Bunu belki de küçük böyle böyle
Yo, öyle atabiliyor. Evet öyle atılıyor.
Biraz
atabilirsiniz ağzınıza.
Açılmıyor yani normal sarma gibi olmuyor.
Kesmeyin onu.
Tek atıyorsunuz yerkene.
Ama içine bakmamız lazım. Ne var içinde?
Lokmalık.
Bakmamız
Hep beraber
Bol
lazım.
size.
soğan var.
Ne
Bol soğan ve pirinç.
Evet pirinç.
arıyorsun? Bacak mı? Ne arıyorsun? Kuzu mu arıyorsun içinde? Pirinç var.
Sen baktın, ben de bakmak zorundayım.
Bakmadım ben.
Bakmadan ne diyeceğim?
Vallahi ben bütün yiyorum onu. Küçük ya.
Niye sen benim kıymama kokmuş dedin? Kokmuş muydu? Hiçbiri demedi, sen dedin.
Vallahi bana öyle geldi. Ben öyle dedim. Sen de gelirse öyle de.
Niye burada herkes yedi? Zuhal Hanım bile dedi, yok dedi. Tadı güzel dedi ona. Sen kokmuş dedin. Ben de bakacağım içinde ne var.
Sadece haşlarken biraz hamurlaşmış.
Ben koku geldi. Bana koku geldi dedim.
Çok haşlanmış.
Evet.
Kıymadan mı şeyden dedim. Koku geldi dedim. Yalan yapmıyorum ben. Doğruyu söylüyorum. Bana öyle geldi. Ama gelmemiş onlara olabilir.
Hiç soğan yok içinde. Bol soğan dedi.
Soğan 3 tane.
Oo.
Yok.
3 tane. Ben yemekleri genelde hep soğan ve sarımsak ağırlıklı kullanıyorum.
Çok ince doğradı da ondan.
Yok.
Çünkü çok ince.
Bakabilirsin.
Benim eşim soğan yemekte sevmiyor.
O rendeler.
O yüzden çok ince veya rende kullanırım.
Ama hiç yok. Bak çorbamda vardı, bunda yok.
Ama gözlük ama büyük büyük değil ki. Çok yarısı zaten soğan onun.
Büyük olsun.
Bir bardak bile pirinç yok içinde.
Yok. Bak yarısı olmuş olsa burada soğan olacak. Ben araştırıyorum, yok.
Soğan olur çünkü ben çok küçük doğruyorum.
Ben bulamadım yani.
Çok küçük doğradı ama. Rendelecek doğradı küçücük. Ondan bulamamışsın.
Çorbada soğan var ama vardı. Büyük büyük soğanlar vardı.
Çorbada soğan var.
Çorbada da büyük dediler soğanına.
3 tane soğan çıktı benim çorbamda.
İşte eleştirmek olmak için eleştiriyorlar. Eleştirsinler bakalım.
Sen eleştirdin, ben bir şey söylemedim
Böyle.
Eleştirmek için
Yo ben bir şey demeyeyim, eleştirin.
Ayten Hanım.
Bildiğiniz gibi söyleyin.
Dün sus pustun ama bugün konuşuyorsun maşallah.
Dün de konuştum ben.
Ya, boğazlarım ağrıyor. Beni bugün <laughs> çok konuşturma, konuşacağım.
Sen hiç susmuyorsun ki zaten.
Konuşacağım, konuşma için geldim buraya.
Tamam konuş.
Niye susayım?
Konuş canım benim, konuş.
Konuşacağım tabii.
Konuş.
Buyurun.
Sen kokmamış kıyma kokmuş dediysen ben de soğanla arayıp bulacağım ama yok. Bak arıyorum, yok.
Pırasayla pirinç.
Pırasayla soğan doğradık, herkes gördü. 3 tane soğan doğradık kız böyle kocaman.
Sırf pırasaya.
Sarmaya.
Evet.
Vallahi tam küçücük.
3 tane.
Vallahi doğradı.
Allah Allah.
Tabii.
O da bulamıyorum.
Siz de açın bakın var mı?
Siz buldunuz mu soğan tadı aldınız mı?
İçinde yok soğan. İçinde soğan görmedim zaten.
Ben evet aldım, soğan tadı var.
Ben de aldım soğan tadı.
Soğanı var içinde, tadı var.
Zaten pırasada soğan şeyleri oldu, gillerden olduğu için beraber özleşmiş ama ben tadını alamadım hiç yani şeyi.
Gillerdendi. Sevmediniz mi pırasa sarmayı Fidan Hanım?
Sevmedim. Hiç yememiştim ama beğenemedim.
Pirinci de pişmemiş ama tıkır tıkır.
Tıkır tıkır.
Belki de bana öyle geldi.
Pişmiş mi pırasa sarmanın?
Nasıl pişmemiş?
Biraz tıkır tıkır var.
Birazcık diri ama ben
Biraz bir dirilik var evet.
Biraz var.
bu şekilde severim.
Tıkırlık var.
Ben pek hoşuma gitmedi öyle diri olunca.
Yoğurt biraz özensiz olmuş ve çok sulu.
Tıkır tıkır değil ama.
Ama belki bana
Tıkır tıkır değil.
Tıkır tıkır da değil, birazcık diri.
Değil. Evet.
Birazcık, birazcık.
bilmiyorum, belki üstte hani üstte gelen bana gelmişse bilmiyorum.
Olabilir, olabilir. Hafif dirilik ben de hissettim
Olabilir. Hafif dirilik var.
Bayağı diri ama.
ama lezzetli. Mantı nasıl Fidan Hanım?
Mantı yumuşak ama lezzet alamadım. Yoğurt da çok sulu su vermiş altına. Pırasaya karışmış. Hoş olmamış.
Ama ayrı tabakta servis yapsam hijyen olmuyor.
Mezemiz de hiç tadı tuzu yok sadece. Evet, hiç tuz yok içinde.
Patlıcanın tadı yok mu patlıcan salatın? Eyvah.
Tuz koydum,
Tatsız.
Tuz da yok, hiçbir şeysi yok.
sarımsak var içinde.
Tadını alamadım ben.
Siz alabildiniz mi Güleser Hanım?
Patlıcan, başka bir şey yok.
Köz biber falan var içinde.
Var ama tadını
Var da yani.
Hissettirmiyor mu kendini malzemeler?
Yok.
yok.
Mantı?
Hani bir özenti yok.
Mantı özen yok.
Mantı da çok pişmiş.
Çok pişmiş tadı.
Nasıl özen yok? Közlüyorsun, koyuyorsun, yağsın, tuzun. Nasıl özen yok ya?
Yok. Çok zor bir yemek mi?
Kolay mı?
Kolay tabii.
Nasıl kolay?
Koyacaksın fırının içine, közlenecek, çıkarıp soyup doğrayıp atacaksın oraya.
Ha, tabii canım. Hemen oldu.
Oldu tabii.
Mantı? Güleser Hanım mantıyı söyleyin.
Mantının da tadını, lezzetini pek hoşuma gitti.
Lezzetini. Aa, pırasa?
Pırasaya pişmemiş.
Eyvah, tehlike çanları çalıyor Gülşen.
Bu da yani
Melek Hanım?
Ne olsun desinler.
hani iyice böyle çatalla daha ezmiş olsaydı daha güzel dururdu. Diri diri.
Mantısı eline sağlık kızım. Kolay bir iş yapmadın.
Afiyet olsun.
Mantın biraz fazla kalmış suyun içinde herhalde. Yumuşamış. İçine de kıymasını kapatmadan mı korktun, ne yaptın? Çok az koymuşsun annem.
Bir daha kontrol edelim.
Pırasa
Çok az.
Kıyma var içinde.
Kıyması çok az.
çok az koymuş.
Varla yok arası.
Evet.
Hamur çok, kıyma biraz az olmuş.
Evet.
Bir tane daha keseyim.
Kıyması biraz az olmuş. Pırasa sarmasına gelince bu böyle oluyor herhalde.
Bu çok.
Yani evet yapıldığını gördüm çalıştığım yerde. Pirincine ben bir şey demiyorum. Pirincin gayet güzel pişmiş. Soğanı da vardı.
Evet.
Yoktu değil, soğanı vardı içinde. Pırasa sarman lezzetliydi.
Afiyet olsun.
Patlıcan?
Patlıcanda lezzet alamadım Zuhal Hanım.
Tuz yok patlıcanda.
Patlıcanda bir tuz yok.
Evet.
Tuzu çok az.
Evet. Evet.
Varla yok arası.
Mantının içine ne koydun? Mesela kıymaya ne koydun?
Kıymaya soğan, karabiber, tuz.
Başka?
Başka ne koyacak?
Bu bıçağı da veriyor muyuz?
Pul biber falan atıyor.
Mantıya başka bir şey yok.
Yok öyle bir şey yok.
Pul biber konmaz.
Yok, pul biber girmez ya. Onu yağına
Konulmaz.
Pul
Pul
koyarsınız üstüne.
biber
Ne işi
biber konmaz onun.
konmaz.
var içinde pul biberin?
Az bir olsa atıyoruz yani içine.
Şu Ayten teyzeciğim sorun ne biliyor musun?
Konulmaz.
Şimdi gerçekten de mantıyı çok haşlamış bir.
Evet.
Mantıyı açınca süzmedi. Suyun içinde kaldı. Geldik buraya ondandır. Çeşmiş biraz tabii.
Anladım, bak suda kalmış.
Hı.
Kalmış suda.
Biraz soğuk su koysaydı içine haşladıktan sonra
Suda kalmış.
Ha, öyle makarna gibi süzüp şey yapmamış, haşlamamış o yüzden.
böyle olmazdı.
Sen söylemedin mi orada ona?
Ha, söyledim ben giyinmeye gittim.
Ha, o arada.
Hı.
Yoğurdunu çırptı mı?
Çırp.
Böyle çok iyi çırpmak lazım.
Yok iyi çırpmamış.
Yoğurdu
Çırpılmamış.
Pütür pütür.
çırptı çırptı.
Pütür pütür kalmış.
Yoğurdunu iyi çırpamamışsın mantının Gülşen.
Sizinkini de alabilir miyim? Yoğurdunu mu?
Ha, az mı çırptın?
Yoğurt çırp.
Ya da yoğurt mu biraz ekşi yoğurt muydu acaba?
Olabilir. Yoğurt ekşi olabilir.
Ekşi değil ama çırpılmamış.
Sanki almışsın koymuşsun gibi, çok üzgünüm.
Yok, çırptım.
Evet.
Çırptın.
Evet.
Çırpılmamış.
Bana çırpılmamış gibi geldi.
Çırptı sarımsaklı, ben 3 tane bile örttüm de.
Ha.
Hı hı.
Yani çok iyi çırpmak lazım. Onu böyle krema kıvamına neredeyse gelecek, böyle süzülecek.
Böyle krema gibi olacak. Evet.
Evet.
Biraz tuz kaldırır yoğurdu, biraz sarımsak, onlar eksik. Kıyması gerçekten biraz az olmuş. Bir de hani mesela diyelim Erzurum mantısı her biri üçgen, göbek mantısı her biri yuvarlak. İşte bu mantı demiş genel ama şimdi biri öyle biri böyle. Hani belli bir tutarlılık yok mantının şeyinde. Sanki dağılmış gibi suda çok kalınca. Ben pırasanı sevdim ama. Pırasa sarma benim hoşuma gitti. Az biraz dirilik var pincide ama benim hoşuma gitti. Pırasa da severim ben. Farklı geldi bana ve hoşuma gitti. Eline sağlık. Patlıcan da güzel, sadece tuzu eksik.
Evet, tuzunu az.
Evet.
Ve biraz sarımsak falan kaldırırdı biliyor musun Gülşen?
Koydum sarımsak.
Patlıcana koydun mu?
Rendeledim bir tane.
Herhalde kafi gelmedi.
Evet, az gelmiş olabilir.
Bir de güzelce ezmiş olsaydı Zuhal Hanım daha güzel olurdu.
Az gelmiş herhalde.
Yo,
Ben de yapıyorum.
Ya kimisi böyle büyük parça halinde de koyar köz patlıcanı.
ezilmiş.
O problem değil de kapya biberi falan da var yeterince içinde. Güzel. Ama sadece tuz ve sarımsak
Tuzla sarımsağı tam özleşmemiş, karışmamış içine.
biraz alır, biraz alır içine, biraz kaldırırdı patlıcan.
Evet.
Çok çeker ya çünkü zaten
Patlıcan tuzu çok
Çeker.
tuzu.
kaldırıyor.
Evet.
Çok kaldırıyor.
Tuzu ne kadar sarımsağı bol olursa o kadar lezzetli oluyor.
Ben sana bak dedim yemeklerinin tadına tuzuna. Tamam seni kaldırmadık, yaşı var, oturdun.
Onu yemeklerin hepsine baktım da salataya bakmadım. Dedim ya işte sonradan giyinmeye gittim.
Sen beğendin mi mantıyı?
Ne mantı pişmiş ben bitirdim.
Afiyet. Ha diyecektin ya hani benim gelinim de yapamasa söylerim diyordun ya.
Pişmiş yumuşak geldi bana. Ha. He, dediğiniz gibi şey, çok pişmiş yumuşak. Ben söylerim, ne söylemeyeceğim.
Kabul ediyor.
Her şeye bir kulp takıyorlar. Patlıcana sarımsak koydum. Her şeyini koydum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.